Biraz önceki yerde pek başarılı olamadım. O sebepten yer değiştirdim. Şimdi burada deneyeceğim. Buradan da daha önce bayağı bir iyi derecede sayılacak alabalıklar aldım. Ama tabi yıldan yıla bütün ortam, her şey değişmekte. Şöyle bir yer. Görüyorsunuz, su pırıl pırıl. Suyun içi yine kayalıklarla dolu. Kayalıkların arkasından bugün buradan uzaklaşmayacağım da. Akşama kadar burada kalacağım. Bugün buradan birkaç balık almayı düşünüyorum. Bütün sistemi, tekniği deneyeceğim tabii ki. Ay, şöyle bir de doğadan, manzaradan şey alayım, resim. Evet. Şimdi balığı atışa başlayabilirim.